Gazete manşeti düşündüm maç oynanırken. Hiçbirimizin itiraz etmeyeceği zamanda Cengiz'i İrfan Can'ın yerine oynattı. Türkiye'de artık hakemlerin iş yapması, maç yönetmesi imkansız. This is football, mister President dedi. <laughs> Aziz Bey o kaleme aldı. Özerk dediğimiz federasyonun özerk olması lazım bir kere. Beşiktaş'ta başarısız olan her başkanı getirip federasyon başkanı yapmak zorunda mısınız? Yani böyle bir şey nasıl konuşulabiliyor, ben bunu anlamıyorum.
Başlıyorum.
Başlayalım.
Hulusi abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyi diyelim, iyi olalım.
Karışıksın ama anladığım kadarıyla.
Ee, yani biraz öyle oldu ya. Dün çok acayip bir maç seyrettik.
Abi çok acayip bir maç dışında çok acayip bir haftayı da geride bıraktık. Hepsini konuşacağız.
Evet.
O zaman saha içiyle bir girelim. Fenerbahçe Kayserispor'u bol pozisyonlu bir maçta, keyifli bir maçta deplasmanda dört üç yendi. Kayserispor iç sahadaki ilk yenilgisini aldı ligde. Fenerbahçe yine ilkleri yapmaya devam ediyor. Bu Dzeko olmadan başarıldı. Önce bir saha içini konuşalım. Sonra tat kaçıran konulara zaten geleceğiz. Özellikle Batshuayi ve Cengiz'in iyi performansları sevindirdi Fenerbahçe'yi ve Fenerbahçelileri.
Evet.
Maçla ilgili genel olarak saha içiyle ilgili neler söylemek istersin?
Ee, yani hepimizin çok ürktüğü bir maçtı. Ee, Kayseri gerçekten ciddi bir takım. Bildiğim kadarıyla ligin en az gol yiyen takımlarından bir tanesi. Dört tane gol atmak Kayseri'de çok şey. Ama hep aklımda veya işte içimde bir korku vardı. Acaba dört dört biter mi, üç üç biter mi? De hepsi geldi üst üste. Yani hep gazete manşeti düşündüm maç oynanırken. Fenerbahçe üç kere öne geçti, berabere bitti. Geçtiği maçta berabere kaldı diye. Dört kere öne geçtiği maçta berabere kaldı diye. E, stresli bir e, maçtı. Ama sonuç itibariyle kazanmış olmaları güzel. E, tabii kırmızı kartlar bu hepimizi çok gerdi ve üzdü.
Oraya geleceğiz abi. Şimdi bir Cengiz'in hakkını vermezsek olmaz. Çünkü Cengiz çok kritik bir maçta sahaya ilk on birde atıldı. Ve bu maçta da iyi performans veremezse hani acaba Cengiz sorgulana, sorgulanabilir mi noktasına gelecekti bence Fenerbahçe'ye ve Fenerbahçeliler. Ama çok önemli bir sınavdan alnının akıyla çıktı Cengiz. Ve sağ ayağıyla attı golü.
Evet, yani burada, burada İsmail Kartal'a takdir etmek lazım.
Bence de.
Ee, çok önemli bir maça dediğin gibi Cengiz'i çıkarttı. Tam yerinde, tam noktasında, yani hiçbirimizin itiraz etmeyeceği zamanda Cengiz'i İrfan Can'ın yerine oynattı. Ben düşünmemiştim maçtan evvel acaba İrfan Can'ı oynatır mı oynatmaz mı diye. Ama kadrolar geldiğinde Cengiz'i gördüğümde inanın helal olsun dedim. Yani böyle bir kararı vermiş olmak bence çok yerinde ve doğru bir, benim de düşünmediğim, tahmin ediyorum birçok Fenerbahçe'nin de düşünmediği bir karardı bu. E, Cengiz'i tam yerinde e, oyuna soktu ve verim de aldı. E, Batshuayi'yi gördüğümde de aynı şeyi düşündüm. Yani tabii Dzeko'nun sakat olması hepimizi üzüyor. E, Batshuayi de artık kendisini bu maçta gösterir inşallah dedik ve nitekim de İyi performans gösterdi. İlk, ilk bir ara bir, bir iki gol kaçırdı ama nihayetinde e, performansından hiç kimsenin şikayetçi olduğunu düşünmüyorum.
Abi muhtemelen İsmail Kartal İrfan Can Kahveci'yi Zorbay Küçük'ten korumak için yedek kulübesinde oturttu.
Evet, yani sarı kart görmesin diye e, onu korumak için.
Çünkü kurgucu arkadaşımız kurgu esnasında koyar. İrfan Can Kahveci'nin Zorbay Küçük'le bir imtihanı da var kariyeri boyunca. Son yedi maçta beş sarı kart mı ya da son beş maçta yedi kart mı falan, öyle bir ilginç bir istatistik de var.
Evet.
Ee, o yüzden herhalde İrfan Can'ı Zorbay Küçük'ten korumak istedi ama Fred'i koruyamadı. Gelelim oraya. Ee, kariyerinde ilk kez direkt kırmızı kart gördü. Kırmızı kartı gördüğü andaki şaşkınlık muhtemelen yirmi beş milyon insanın yaşadığı şaşkınlıktan farksız bir şaş- şaşkınlıktı. Maçtan sonra da kesinlikle küfür etmediğini söyledi. Soruyu şöyle soracağım. E, Muslera alkışladığında utanarak, sıkılarak sarı kartı zar zor verebilen Zorbay Küçük orada ne duydu da Fred'i direkt kırmızı kartla attı sence?
Ya ben birazcık kendimi Zorbay Küçük'ün de yerine koymaya çalışıyorum. Yani bir empati yapalım e, istersen. E, üç tane frikik kullandı değil mi üst üste e, Kayseri? Yanlış hatırlamıyorum.
Evet.
Değil mi yani? Çünkü ben <laughs> her frikik olduğunda bir sigara alıp dışarıya çıkıp camdan böyle seyredip gol olmasın diye dua ettim çünkü. Bu üç tane frikik beni nasıl strese soktuysa verdiği kararlar ki bence doğruydu. Onu da strese soktu. Yani bir anda şimşekleri üstüne çekeceği korkusunu yaşadı. Türkiye'de artık hakemlerin iş yapması, maç yönetmesi imkansız. Hepsinde çok büyük stres var. Ee, bir hata yapacağım, her şey benim üstüme e, yıkılacak diye korkuyorlar. Bunu da bilhassa büyük takımlara karşı olduğunda e, e, yaşıyorlar. Gerçi Fenerbahçe olduğu zaman bütün hakemler de, herkes de söylüyor. Federasyondan çok ciddi bir tepki, B H K'den çok ciddi bir tepki görmüyorlar ama Galatasaray maçlarında böyle bir tepkinin var olduğunu söyleniyor. Doğru mu, ciddi bir?
Evet, Ahmet Çakar'ın ciddi bir iddiası bu.
Evet, herkes söylüyor bunu yani. Sadece Ahmet Çakar değil, eski hakemler de.
Son, evet, en son Ali Kunak da, Lale Orta M H K'sindeki Ali Kunak da söyledi bunu.
Evet. Evet, yani bunların e, bu, bu demek ki gerçek bir hikaye. Üzücü. Hakemler çok ciddi stres altında. Zaten çok kötü hakemler, hiçbirisi görevini layıkıyla yerine getiremiyor. Ben daha önceki programlarda söylediğim şeyi tekrar ediyorum. Mutlak surette yabancı hakeme ihtiyaç var. VAR'ın hiç olmazsa sağlama alınması lazım. Yani VAR'daki hakemin e, düzgün e, bir şekilde karar verecek, özgür hür iradeyle karar verecek yabancı hakem olması lazım. Yoksa bu, bu işin sonu kötü. Yani bu iş e, farklı bir yere gidiyor. Ee, ben bu benzetmeyi ne yazık ki hep yapıyorum. Ee, artık Fenerbahçelilik, Galatasaraylık, yani taraf tutmak din, din gibi bir şey oldu e, bu ülkede. İnsanlar önce aileleri, sonra işte me- milleti, memleketi, dini, ondan sonra da takımıyla e, gurur duyuyor ve onu koruyup kollamak için her şeyi yapıyor. Bu ciddi bir toplumsal çatışmaya doğru gidiyor. Çok net ortada. Buna çok dikkat etmesi lazım ve federasyon bu işi kesinlikle yönetemiyor. M H K bunu kesinlikle yönetemiyor. Daha ortadan karar verebilecek, daha adil olacak bir düzen kurulması lazım. Artık bu iş e, Sayın Cumhurbaşkanı'na ve e, hükümete, siyasete kalıyor. Zaten siyaset futbolun e, olduğu gibi içerisinde. Bunu düzeltmek zorundalar ne yazık ki.
Peki abi, Mert Hakan'a çok ciddi eleştiriler var maçtan sonra. Serdar Ali Çelikler direkt olarak Fred'i attıran Mert Hakan'dır dedi. Buna katılıyor musun ve eleştirilere?
Ya şimdi Mert Hakan'ın orada faul yapmasını ben çok anormal görmüyorum. Yani istemsizce yapılmış bir hareket. Futbolun doğasında bu var.
Aslında eleştiriler faulü yapmasına değil de faulden sonra Fred'i oradan sarı kart görmesine de rağmen uzaklaştırmamasına.
Olabilir.
Hani çünkü tırnak içinde komutan deniyor ya Mert Hakan'a.
Evet.
Komutan dediğin takımının en, en önemli oyuncusunu derbi öncesinde bir uzaklaştırır, bir bir şey yapar, korur.
Yani öyle bir özelliği yok. Ya şimdi benim aklıma başka komik bir şey geldi. Onu anlatayım da size. Hep beraber gülelim. Hög'ün böyle bir tane faulü var. Kırmızı kart gördü Beşiktaş maçı. Ondan sonra çok gereksiz bir faul yaptı. Sonrasında Aziz Yıldırım'la toplantıya girdi. Kırmızı kartı gördü. Biz maçı kaybettik. Hatta yanlış hatırlamıyorsam Uçen'in ayağı kırıldı o maçta. Acayip bir maç yani. Löw teknik direktör. Aziz Bey'le konuşurken elinde de bir kalem var, onunla oynuyor. Başkan dedi ki ya nasıl böyle bir şey yaparsın? Nasıl böyle bir şeye girersin? Löw de aldı kalemi böyle masanın üstüne şöyle bıraktı. This is football Mister President dedi. <laughs> Aziz Bey o kalemi aldı. <laughs> Yani bu da bir anı. Bu, bu futbol olur böyle şeyler. Yani şimdi herkes kendini oyuncuların yerine koysun. Bir düşünsün.
O kalemi aldı. Sonra ne oldu peki?
Ya kalemi fır, o da öyle fırlattı. Nasıl böyle bir şey <laughs> yaparsın diye. O, o çok sakin bir şekilde koydu ama zaten Aziz Bey istim üzerinde sinirlenmiş, Beşiktaş maçını kaybetmişiz. Böyle de bir şey <laughs> yaşanmışlık var yani. Bu futbol oynanırken futbolcuların çok yüksek adrenalini var. Hepimiz biliyoruz. Yani bazı şeyleri düşünemiyorlar, edemiyorlar. Faul yaptığı zaman o kendisi yapmadığını düşünüyor. Bence faul. Yani herkes de faul olduğunu söylüyor. Ama biz böyle adam harcayarak bir yere varamayız. Yani şimdi ben sabahleyin e, kanalları açtım. Dün akşam seyredemedim. Bir yemeğe katılmak zorundaydım e, yorumları televizyondaki. E, ama sabahleyin açtığımda e, her iki kanalda da, ki birisi devletin, birisi de yayıncı kuruluşun kanalı, Mert Hakan'ı idam ediyorlardı. Mert Hakan e, idam edilecek bir futbolcu değil. Evet, hatalı olabilir, yanlış yapmış olabilir. Ben o, o hatta akşamleyin Twitter'da da bununla ilgili e, Düşüncemi paylaştım. Yani biz daha evvel Batshuayi'yi eleştiriyorduk, İrfan Can'ı eleştiriyorduk. Performansları ortada. Mert Hakan da kendince doğru olduğunu bildiğini, faul yapmadığını söylemek için orada itirazda bulundu. Kart gördü. Ama Mert Hakan böyle bir futbolcu. Sinirli, gergin. Ee, yani ona komutan demelerinin sebebi tahmin ediyorum idare etmekten dolayı değil veya işte yatıştırmaktan dolayı değil, sakin olmaktan. Çünkü komutanın esasında böyle bir karakterde olması lazım. Ee, baş, yani kavgaya, gürültüye veya işte bir olaya girişinden dolayı onu komutan diye adlandırıyordur arkadaşları. Yoksa e, idareciliğinden, yöneticiliğinden dolayı değil. Doğru, e, o elektriklenmeden Fred de etkilendi. E, önce sarı kart gördü, sonra da direkt kırmızı kart gördü. E, ben hakemin dağıldığını çok düşünüyorum burada, tekrar söylüyorum. Üç tane üst üste frikik olduğunda maçı acaba Kayseri ile Fenerbahçe berabere gider, üstüme ihale mi kalır korkusuyla hakemin de e, dağıldığını düşünüyorum.
Fenerbahçelilere iki üç hafta önce bir soru sorulsa, neyi istemezsiniz dense muhtemelen Fred'siz çıkılacak üst üste iki Galatasaray maçı istemeyiz cevabı en yüksek yüzdeyi alırdı. Gelinen bu noktada lig maçında Mert Hakan Yandaş'ın da olmayacağını düşünürsek nasıl bir orta saha, sahayla sahaya çıkılmalı?
Yani ben e, Fred'in oyunu, bir kere Fred kaç maç ceza alacak? O büyük problem. Yani benim okuduğum kadarıyla talimatnamede üç ile yedi maç arasında ceza alması gerekiyor. Bir küfür fiili varsa burada. Ee, yani sadece Galatasaray maçı olarak diye düşünmeyin. Diğer maçlarda da çok önemli bir etken Fred. Kendi iç saha maçlarımızda bile etkisini hissediyoruz. Ama bu sefer şöyle bir avantajı var Fenerbahçe'nin geçen e, döneme göre. Hatırlarsanız e, Fred'in oynamadığı maçlarda niye İrfan Can Kahveci'yi Fred'in yerine oynatmıyor diye, diye bir soru sormuştum. Yani böyle bir yaratıcılık yapabilir İsmail Hoca diye düşünmüştüm. E, o zaman Cengiz hazır değildi. Şimdi Cengiz'i İrfan'ın yerine, İrfan'ı da Fred'in yerine oynatabilir diye düşünüyorum. Bir alternatif var.
Peki Fred'in defansif Fred'in defansif aksiyonlarını İrfan Can'dan bekleyebilir miyiz?
E artık onu da diğerleri birazcık kapatsın. Yani İrfan da e, pres yapan, koşan, takip eden bir futbolcu. Haksızlık etmeyelim.
Şu açıdan tabii tabii orası kesinlikle öyle ama hani Fred'in defansif aksiyonları biraz daha fazla ve e, İsmail, İrfan Szymański ya da yani Crespo İrfan Szymański orta sahası derbi için biraz böyle yumuşak mı kalıyor diye soruyorum.
Yani e, Galatasaray'ın orta sahasını oturup konuşabiliriz.
Tabii Galatasaray'ın orta sahası kötü bir durumda şu an.
Evet, yani orası da yumuşak. Yumuşak kelimesi doğruysa <laughs> şayet.
Ama yani bakalım ne yapacak? Ben tahmin ediyorum Crespo İsmail oynayacak. Ee, İsmail Hoca da.
Hı, bunu, bunu sormak istemiştim aslında.
Ee, ama ben olsam İrfan'la dene, denerim yani. Görmek isterim.
Halil Umut Meler verdiği röportajda Emre Belözoğlu'nu suçladı. Hem beni hedef gösterdi hem de özür dilemedi dedi. Ama özür dilediği görüntüler paylaşıldı Emre Belözoğlu'nun. İşler öyle bir noktaya geldi ki hangi hakemin hangi söylediğine inanacağız artık.
Yani tabii bunu genellememek lazım. Ama Halil Umut Meler kendinden bekleneni yapmış. Ben Halil Umut Meler'in e, iyi bir insan olduğunu düşünmüyorum. Art niyetli olduğunu, kafasının arkasında hesaplar olduğunu düşünüyorum. Bu yaşanan olaylar tabii ki e, hiç kimsenin onaylayacağı, tasvip edeceği şeyler değil. Ama e, net niyetini ortaya koymuş. Tutup da şimdi Halil Umut Meler yüzünden bütün hakemlere aynı suçlamayı yapamayız. Ama şunu net bir şekilde söyleyeyim. En iyi hakemimiz bizim Halil Umut Meler diye e, konuşuluyordu. En iyi hakem bunu yapıyorsa, e, bu kadar kötü yönetebiliyorsa veya kafasında farklı e, şeyler taşıyabiliyorsa diğer hakemleri ne yapacağız? Onu tartışabiliriz. Yani ben e, iyi niyetli olduğunu düşünmüyorum Halil Umut Meler'in.
Bu önemli bir açıklama abi. Peki Halil Umut Meler mevzusunu daha atlatamamışken İstanbulspor, Trabzonspor maçında hakem kararından rahatsız oldu ve başkan takımı sahadan çekti.
Evet.
Geldiğimiz bu noktada Mehmet Büyükekşi'nin bütün ekibiyle beraber istifası dışında başka bir çare kaldı mı?
Bir de Bursa, Diyarbakır maçında da herhalde olaylar çıkmış.
Evet.
Onunla ilgili herhangi bir şey yok, konuşan yok. Ee, çok ilginç bir e, federasyonumuz var. Ceza yok. Yani bir iki gün erteleyebilirlerdi gene maçları. Erteleme yapıyorlar iki gün, üç gün. Ne yazık ki ben hayal kırıklığı yaşıyorum. Mehmet Büyükekşi ile ilgili benim görüşümü biliyorsunuz. Ben her zaman kendisini tanıdığım için de çok iyi bir insan olduğunu, dürüst bir insan olduğunu söylüyordum. Ama bu kaotik ortamın içinde o da kaybolup gitti. Bu federasyon bu yükü kaldıramıyor. Kim gelir yerine, kim daha iyisini yapar, o da tartışılır. Sistemde ciddi bir bozukluk var. Özerk dediğimiz federasyonun özerk olması lazım bir kere. Atamayla gelmemesi lazım. Bunu hepimiz böyle görmemiz lazım.
Biz belki çift adaylı federasyon seçimi görmeyeli çok uzun yıllar olmuş olabilir. on seneyi geçmiş olabilir belki.
Evet, yani bunu yapmaması, yani artık bu işe hem siyasetin de karışmaması lazım, hem de futbol camiasının siyaseti karıştırmaması lazım. Ee, bu iş kötüye gidiyor. Yani olmuyor böyle. Atamayla ne yazık ki e, bunları çok net görüyoruz. Şimdi konuşulan isimlere ben bakıyorum. Yani Göksel Gümüşdağ, Beşiktaş'ın eski başkanı. Yani Beşiktaş'ta başarısız olan her başkanı getirip e, federasyon başkanı yapmak zorunda mısınız? Yani böyle bir şey nasıl konuşulabiliyor? Ben bunu anlamıyorum. Göksel Gümüşdağ da, Çebi de her ikisi işlerinde çok başarılı.
Ahmet Nur.
Göksel Gümüşdağ Başakşehir'de yaptığı başarıyı herkes takdir ediyor.
Yani sıfırdan bir takım yaratmak kolay değil, seyircisiz. Ama federasyon başkanlığı için gene tartışılacak isimlerin olmaması lazım. O yüzden bu Futbol Federasyonu seçimlerinin daha özerk bir şekilde, dediğiniz gibi, herkesin konuştuğu gibi çoklu adayla yapılmasında büyük fayda var. Atama olmasa daha iyi olacak.
Hani mutlaka siyaset bu işe karışacaksa da bari siyasetin aday gösterdiği iki üç kişi yarışsa falan. Hani en azından biz bir adaylı seçim görsek de normalleşmeyi oradan ele almaya başlasak çok güzel olacak gibi düşünüyorum ama.
Yani bir, birkaç tane ismin olma, siyasetin bu işle alakası yok. Federasyonla ne gerek var bunda e, giriyoruz? E, olmaması lazım diye düşünüyorum ben. E, yani kulüp seçimlerinde bile e, siyaset, e, yani parti ismi vermeden ben söylüyorum. Yani bir, bir tarafta öbür parti, öbür tarafta öbür parti. Yani bunların e, sporun içinde olmaması lazım. Siyaseti birazcık olabildiği kadar e, uzak tutmakta fayda var. Ben yani bütün bu yaşananların sonunda nihayetinde siyasetin e, sporla iç içe olmasında e, çok büyük sebep görüyorum.
Peki abi, ağzına sağlık. Bu haftalıkta programımızın sonuna geldik.
Teşekkürler.
Umalım ki derbiden sonra galibiyetle birlikte görüşürüz tekrar.
İnşallah olaysız bir derbi olsun. Yani çok gerildi herkes. İnşallah e, bir problem yaşamadan e, iyi oynayanın kazandığı, onun da Fenerbahçe olduğu bir maç seyrederiz.
Ve umarım haftaya hakem konuşmayız.
İmkansız. <laughs> Konuşacağız gene.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.